Evet, çok artık eskiden bundan yirmi yıl önce biz ilk hekimliğe başladığımız dönemlerde daha yaygındı Türkiye'de ama şu anda artık hemen hemen hiç görmediğimiz bir sorundan bahsetmek istiyorum. Kalça çıkığı. Kalça çıkığını çok kabaca, basitçe anlatmamız gerekirse şu normal bizim leğen kemiği, bu da uyluk kemiği. Uyluk kemiği diyoruz. Femur, femur başı, bu da leğen kemiği. Normalde bu ayağımız, bacağımız bu şekilde hareket ediyor. Kalçayı bu şekilde, kalça eklemini bu şekilde de düşünebiliriz. Bu şekilde düşünebiliriz. Kalça çıkığı demek bu femur başının, uyluk kemiğinin başının o leğen kemiğindeki yuvasında olmayıp, e, iliak kemiğin yuvasında olmayıp dışarıda olmasına, dışarıda olmasına kalça çıkığı diyoruz. Kalça çıkığının yüzde yüze yakın nedeni doğumsal kalça çıkığıdır. Doğuştan kalça çıkığıdır. Bütün bebeklerin kalça çıkığı olmaya eğilimi vardır. Bütün yeni doğan bebeklerin kalça çıkığı olmaya eğilimi vardır. Çünkü bu eklem çok gelişmemiştir bebeklerde. Çok basit tarif edecek olursak bundan yıllarca önce, on yıl önce, yirmi yıl önce, otuz yıl önce biraz da ekonomik kısıtlıktan dolayı, fakirlikten dolayı ne yapıyordu anneler? Toprağa, höllük denilen ısıtılmış toprağa bebeklerini yatırıyorlardı. Bir de sıkıca sarıyorlardı. beş altı tane çocuğu vardı, on tane çocuğu vardı bir annenin. E, onu çocuk kendi kendine uyuyordu, o şekilde avunuyordu. Ne yapıyoruz? O kunda sıkı sıkı kundağa sarıldığı zaman bebek de kalça çıkığı nasıl gelişiyordu? Şu şekilde e, uyluk kemiğini düşündüğümüz zaman, femuru düşündüğümüz zaman sıkıca şu, şurada zaten burası bu eklem gevşek. Zaten kalça eklemi gevşek. Kundağa sarıyorsunuz. Kundağı şöyle burayı sarıyorsunuz kundağa. Bağladığınız zaman çok rahatlıkla eklemin dışına çıkıyor. Eklemin dışına çıkıyor femur başı. Bunun için de kundak kesinlikle yanlıştı. Ama bizim Anadolu'da eskiden, şimdi de çok nadirdir, şimdi olduğunu düşünmüyorum ama annelerimiz bebeklerini kundağa sarıyordu ama biraz büyük bebeklerini daha sonra sırtına alıp tarlaya gidiyordu mesela. Tarlada çalışıyordu. Sırtına aldığı zaman da bacaklarını bebek açıyordu. O eklem yerine gidiyordu. Bir yerde sırtına alıp böyle bacaklarını açaraktan taşıması, annenin taşıması da bir yerde tedavi yöntemiydi aynı zamanda. E, tabii günümüzde bunlar yaşanmıyor ama buradan şuraya geleceğiz. Kundak son derece yanlış. Yani bebeklerin kalça çıkığı olmasını, zaten bebeklerin kalça çıkığı olmaya son derece eğilimi var. O eğilimi son derece artıraraktan kalça çıkığı olmasına yardımcı oluyor. E, günümüzde artık doğan bütün bebeklere kalça ultrasonu yapılabiliyor. Normal muayeneyle de tecrübeli bir hekim muayenede yüzde yüze yakın kalça çıkığı olup olmadığı anlaşılabilir. Ama asetabular displazi dediğimiz kalça ekleminde bir takım bozukluklar varsa bu daha çok ultrasonda alçılar ölçülerekten kalça çıkığı olup olmadığı tespit ediliyor. Artık günümüzde bütün bebeklere yapılabiliyor kalça ultrasonu. Ama kundak kesinlikle kalça çıkığına eğilimi artıran e, nedenlerden bir tanesi ve doğru bir yöntem değil. Artık günümüzde de ben uygulandığını zannetmiyorum.